Merhaba arkadaşlar, IIS ve FTP kurulumunu yapacağım. Öncelikle IIS'i kuralım. Denetim masasından, program ekle veya kaldırdan, Windows bileşenlerini ekle kaldırdan, uygulama sunucusunu ekliyoruz. Uygulama sunucumuzu kurduk. Şimdi IIS'e gelip yeni web sitesi oluşturalım. Adı whatsapp.com olsun. Buradan yol dizinini gösteriyoruz. C'de sitemiz için yeni bir klasör oluşturuyoruz. Örneğin web sitem diye. Bunun içinde de WhatsApp veya whatsapp.com diye bir klasör oluşturuyoruz. Web sitemizi oluşturduk. Web sitemizi çalıştırabilmek için DNS'de yeni bölge oluşturuyoruz. Bölgemizin adı whatsapp.com olsun. Bölgeyi daha önce oluşturduğum için aynı isimle kabul etmedi. Bunu silelim. Yeniden oluşturalım.
Oluşturduğumuz bölgenin içine girip yeni ana makine oluşturuyoruz. Çalışabilmesi için www olarak yapıyoruz bunu. Buraya da serverımızın IP adresini yazıyoruz. Benim serverımın IP'si 192.168.3.2. Şimdi bir ping atalım bakalım çalışıyor mu diye. Pingimiz başarılı oldu. Sitemiz için C'de oluşturduğumuz klasöre default sayfasına ekleyelim. Örneğin buraya whatsapp.com yazalım. Şimdi bir bakalım çalışıp çalışmadığına. Çalışıyor. Bir de bunun W'suz halini deneyelim. whatsapp.com. Bu çalışmayacaktır çünkü HTTP 80 portundan whatsapp.com'u arıyor. Biz W halini tanımlamıştık oraya. Şimdi IIS'e gelip bu ayarlamayı yapabiliriz. Oluşturduğumuz web sitesinin özelliklerinden. Burada sadece W hali var. Buradan ekleden buraya 80, buraya da whatsapp.com uygula, tamam. DNS'imizde ana bilgisayarla aynı bir ana makine daha oluşturuyoruz. Buraya yine bilgisayarımızın IP adresini yazıyoruz. Şimdi de ping atarak kontrol edelim.
İlk önce W haline ping atalım. Bir de whatsapp.com. Eğer pinglerimiz başarılı olmasaydı DNS tanımlamalarımızda sorun olduğunu düşünebilirdik. Şimdi de gerçekten çalışıp çalışmadığına bakalım. Şimdi normal haline. www.whatsapp.com da yazsak, W halinde yazsak aynı sayfamız açılıyor. Buraya kadar web sitemizin yayınlanmasını uyguladık. Şimdi FTP kısmına gelelim. Yine program ekle ve kaldırdan Windows bileşenleri. Buradan ayrıntılara geliyoruz. Tekrar ayrıntılar. Buradan dosya aktarım protokolü FTP hizmetini ekliyoruz. Bu biraz uzun sürebilir. Şimdi yeni bir FTP sitesi oluşturuyoruz. Adına whatsapp.com adını verelim. 21 portundan aynı IP adresi için sadece bir çıkış verebiliyoruz. Fakat aynı IP adresi için birden fazla FTP hizmeti vermek istiyorsak yüksek değerler verebiliriz. Bu yüzden ben port numaramı 4000 yapmak istiyorum. Burada kullanıcılara ayrı tutma seçeneğini seçiyorum. Anonim olsun ki herkes giriş yapabilsin.
Buradan whatsapp.com'u seçiyoruz. Buradan okuma izni verilmiş. Biz yazmayı da verebiliriz. Daha sonra da verebiliriz. Şöyle göstereyim. Giriş dizininden de yazma seçeneğini ayarlayabilirdik. Sitemize giriyordu. FTP yapacak olursak 4000'di benim port numaram. Sitemize ait klasörün açtığını görüyoruz. Buraya yeni klasör ekleyebiliriz. Silebiliriz veya istediğimiz gibi dosya atabilir veya silebiliriz. Gördüğünüz gibi bilgisayarım. Web sitemize ait klasöre geliyoruz. FTP'den uzaktaki bilgisayara bağlantı kurduğumuzda sitemize ait olan klasörde gerekli olan işlemleri yapabiliriz. Fakat şu an FTP kısmına herhangi bir kullanıcı direkt erişebiliyor. Bunu engellemek istiyorum. Öncelikle web sitemizden bu ayarlamayı yapalım. Dizin güvenliği kısmında kimlik denetimi ve erişim denetimi kısmı var. Burada yazan sadece bilgisayarımızın ismi. Otomatik olabilir. Otomatik olarak kullanıcı hakkı verilmiştir. Web sitemiz bunu kullanıyor. Bu yüzden bu kişinin en azından klasörler üzerinde düzenleme veya görüntüleme yetkileri olmalı. İster buradan ister buradan yapalım. İkisi de aynı yolu gösteriyor. Bu nedenle bir şey fark etmeyecek. İzinlere giriyoruz. İzinlere geldiğimizde gördüğünüz gibi bazı kullanıcılar var. Buradan da göstereyim. Burada da bazı kullanıcılarımız var. Şimdi yapacağım şey izinler kısmından gelişmişe geliyorum.
Ve bütün kullanıcıları kaldırıyorum. Bunu yapmamın nedeni kullanıcılara verilen bütün yetkileri almam. Tamamını kaldırdım. Şimdi admin'e ekliyorum. Bütün bilgilere erişmesini istediğimiz için tam yetki veriyorum. Şimdi bir kullanıcıya daha ihtiyacımız var. Dizin güvenliğinde gördüğümüz IUSR server'ı da ekliyoruz. Herhangi bir sorun yok. FTP'sine gidelim. Şu an gidebilmemizin sebebi dizin güvenliğindeki kullanıcımızı tanımladığımız için. Şimdi web sitemiz için kullanıcı tanımlamamız gerekiyor. Bunun için Active Directory kullanıcı bilgisayarlarına geliyoruz. Domainimizde yapısal bir birim oluşturalım. Örneğin web user olsun adı. Şimdi kullanıcımızı oluşturalım. Açıklama olarak da whatsapp.com yapalım ki karışıklık olmasın.
Çünkü burada birden fazla web sitesi olabilir. Açıklama yazarak kolaylık sağlamış oluruz. Diğer yapacağımız işlemlerde bize yardımcı olur. Kullanıcıyı hemen eklemeyeceğim. FTP kısmından güvenlik hesaplarına geldiğimizde anonim bağlantı olduğunu görüyoruz. Anonim bağlantı yaparken IUSR server kullanıyor. Aynısı web sitemizde de vardı. Bu bizim anonim bağlantı yaparken kullandığımız kullanıcımız. Kullanıcı ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmadan anonim bağlantıyı iptal ediyorum. Anonim bağlantıyı iptal ettik. Normal kısımda açılıyor. Buradan değiştirmedim. Hala anonimliği dizin güvenliğinde duruyor. Yani HTTP'den web sitesinden girmeyi denersek iznimizde olan IUSR server kullanıyor. Web sitesi kısmından FTP'ye girmeyi deneyelim. FTP girmeye çalıştığımızda kullanıcı ve parola istiyor. Ancak kullanıcıyı henüz tanımlamadığımız için giriş yapamayız. Şimdi web sitesi kısmından oluşturduğumuz kullanıcıya ekleyelim. Kullanıcımız FTP'yi yöneteceği için tam denetim veriyoruz. Bir daha giriş yapmayı deneyelim.
Şifreye girdiğimizde gördüğünüz gibi klasör ekleyebiliyoruz. Silebiliyoruz. Bütün yetkilere sahibiz. Site adresini sürekli yazmak yerine sürekli FTP dosyası atmak istiyorsak ağ bağlantılarından yeni bir ağ bağlantısı ekleyebiliriz. Bu biraz uzun sürebilir. Buraya FTP adresimizi yazıyoruz. whatsapp.com. Şifremizi giriyoruz. Parolayı kaydet diyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey ağ bağlantılarım. Burada gördüğünüz gibi ağ bağlantımız tanımlı whatsapp.com. Buna girdiğimizde gerekli şifreleri girip FTP klasörüne erişebiliriz. Bunun avantajı, örneğin bir klasör atmak istiyorsunuz içine. Önce bir klasör oluşturalım. Klasör atmak istiyorsanız buranın içine sürükleyip bırakabilirsiniz. Dosya atabilirsiniz veya silebilirsiniz.